Konu: Kısıtlı fiziksel kabiliyetler. Soru bir. Şeritten çıkmanıza ne sebep olabilir? Yorgunluk, dikkatsizlik, başka bir şeyle uğraşma. Soru iki. Sürüş esnasında artık yorulmaya başladığınızı gösteren işaretler nelerdir? Göz kapaklarım ağırlaşır, sık sık esnerim. Yanlış cevap reaksiyon süresinin kısalması. Tam tersine reaksiyon süresi uzar. üç. Sürüş esnasındaki yorgunluk belirtilerini göz ardı etmeniz hangi sonuçlara yol açabilir? Konsantrasyon eksikliğine yol açar. Saniyelik uykuya yol açar. Sürüş hatalarına yol açar. dört. Sürüş esnasında kendinizde yorgunluk belirtileri hissettiğinizde ne yapmanız gerekir? Doğru cevap derhal mola vermek, açık havada hareket etmek. Sakın ha sakın uyarıcı müzik dinlemek falan işaretlemeyin. beş. Sürüş esnasındaki yorgunluk hangi sonuçlara yol açar? Dikkat yeteneğinin azalmasına, algılama yeteneğinin kısıtlanmasına, reaksiyonların gecikmesine yol açar. altı. Sürüş yeteneği hangi şartlarda azalabilir? Belli başlı ilaçlar alındığında azalabilir. Alkol ve diğer uyuşturucu maddeler alındığında ve aşırı yorgunluk halinde azalabilir. yedi. Sürücünün seyir halindeyken telefon görüşmesi yapması hangi şartlar altında yasaktır? Arkadaşlar bazen sorularda böyle sonunu tuzak yapıyorlar. Telefon görüşmesi yapması hangi şartlar altında serbesttir gibi düşünülebilir. Bazen buraya olumsuz koyuyorlar, dikkat edelim. Cevaplar: aracın güvenli bir şekilde sürülmesinin artık sağlanamadığı hallerde. Bu yalnız bize göre değil, polise göre. Ya ben sürüyorum, telefonu da kullanıyorum, arabayı da sürüyorum, güvende bir sıkıntı yok falan olmaz. Polise göre kriter. Cep telefonunun veya araç telefonunun ahizesinin elle tutulmasının zorunlu olduğu hallerde. Üçüncü şık, cep telefonunun veya araç telefonu ahizesinin kaldırılmasının zorunlu olduğu hallerde. Yani arkadaşlar eskiden araç telefonları vardı, ahizesini kaldırıp konuşurduk veya işte elimize alır konuşurduk. Bu şartlar altında cep telefonuyla konuşamıyoruz ee, ama Bluetooth, handsfree kit vesaire gibi bir şeyle konuşabiliyoruz, aklınızda olsun. sekiz. Araç sürerken telefon görüşmesi yapmak istiyorsunuz. Neye dikkat etmelisiniz? Doğru cevap, görüşme dikkatimi dağıtabilir. Telefonu kullanırken dikkatim dağılabilir. Bakın burada bir şık var, işaretlenmiyor. Eller serbest fonksiyonuyla telefon görüşmesi yapmak dikkatimi dağıtmaz. Bu yanlış cevap arkadaşlar. İşaretlemeyeceğiz.
Araç içinde özellikle aşırı bas ayarlı, yüksek sesli müzik dinlemek hangi sonuçlara yol açar? Türkiye'deki Şahinlerin Alman versiyonunu soruyor galiba. Yanlış cevaba bakalım. Kör insanlar yüksek müzik sayesinde araç yolunun nereden geçtiğini daha kolay anlarlar. Böyle bir soruyu zaten işaretleyen varsa hiç ehliyet mehliyet alamaz bir daha herhalde. Doğru cevap, bu araçların yakınındaki kör insanlar oryantasyonlarını kaybederler. Çünkü onlar etrafı hem ellerindeki çubukla hem de kulaklarıyla duydukları seslerle tespit ediyorlar. Diğer doğru bir cevap, sürücünün dikkat yeteneği ciddi derecede eksilir. Evet arkadaşlar, yüksek sesle müzik dinlemek dikkatini dağıtır insanın. on. Gece vakti açık bir yolda giderken yorgunluk hallerinin, parantez açmış, göz kapaklarının ağırlaşması, üşüme, ani ürkmeler vesaire belirmesinde ne yapmak zorundasınız? Yeterli dinlenme molaları için ara veririz. Bakın az önce o bir müzikle ilgili bir şey vardı, soruda konuşmuştuk. Burada onu yanlış cevap olarak vermiş. Radyo açılır ve yola devam edilir. on bir. Uzun bir yolculukta yorgunluk nasıl önlenebilir? Sık ve zamanında yapılan dinlenme molaları ile. Molalarda jimnastik egzersizleri yapmakla. Bakın yanlış cevap kahve içmek. Kahve içmenin, çay içmenin yorgunluğu azaltmada bir etkisi yok. on iki. Karayolları trafiğinde motorlu taşıt sürücüsünün dikkatini dağıtabilecek faktörler nelerdir? Güçlü duygu yaşantıları. Örneğin sevinç, kızgınlık, sabırsızlık. Ee, çok basit örnek verelim. Yanımızda eşimiz var. Dırdır etti. Acayip bir sevinç, kızgınlık yaratabilir. İkinci seçenek heyecanlı bir sohbet. Mesela ülke kurtarılır, futbol takımına işte yeni antrenör seçilir gibi. Üç. Aracın radyosunda gerilim dolu yayınlar. Pek Almanya'da böyle yayın görmedim ama dediği doğru yani. Geçelim sıradaki soruya. Sürüş esnasında dikkatinizi yoğun bir şekilde dağıtabilecek faktörler nelerdir? Telefon görüşmesi yapmak, bir sigara yakmak, bak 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 bak. Arka koltuklarda mızmızlık yapan çocuklar. Yan koltukta oturan hanımdan hiç bahsetmiyor bu cevaplarda. Neyse. Bir binek otosu kullanıyorsunuz ve bu sırada telefonunuz çalıyor. Eller serbest tertibatınız yoksa neye dikkat etmeliyiz? Telefonu atarım. Yok, değilmiş. Telefonda konuşabilmeniz için motorun kapalı olması gerekir. Oo, çok önemli. Yani arabayı istop edeceğiz, bir yerde park edeceğiz, motoru durduracağız. Bu çok kritik. Telefonda konuşmak için sürüşe ara vermelisiniz. E yani kontağı kapatıp sürmeye devam edecek halimiz yok. Yanlış cevap, araç kullanırken on beş saniyeden daha uzun bir süre telefon kullanamazsınız. Yani bu cevap diyor ki on beş saniyeden kısa görüşmeleri yapabilirim. Öyle bir şey yok.
on beş. Kim, kim sürüş sırasında eller serbest özelliği olmayan cep telefonuyla konuşamaz? Bak gene negatif soru yaptı çakal. Eller serbest özelliği olmayan cep telefonuyla kim konuşur diye aslında sorması lazım. Konuşamaz diyor. Ay çakala bak ya. Eller serbest özelliği olmayan cep telefonu dediği normal telefon. Yani ahizesini alıyorsun, kulağına koyuyorsun, konuşuyorsun. Hiç kimse konuşamaz arkadaşlar. Binek otosu sürücüsü, otobüs sürücüsü, motosiklet, ağır vasıta sürücü hiçbiri konuşamaz. on altı. Aracınızda çok sesli müzik dinlemeniz. Bak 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 buraya hemen İngilizce yazmış. Power sound. Nelere yol açabilir? Dikkat dağılımından dolayı sürücü hatalarına, camlar kapalı olsa bile diğer insanlar gürültüden rahatsız olur. Diğer trafik araçlarının sinyalleri, özellikle ambulansların, ambulansların sireni duyulmaz. Evet bak bu çok mantıklı. on yedi. Araç kullanırken hangi faaliyetler riskli bir şekilde dikkatinizi dağıtabilir? Eller serbest konumunda da olsa telefonla konuşmak, navigasyon cihazına adres girmek, mesaj yazmak. Ya arkadaş soruları sora sora adamın kafasına sokuyor ya. Telefonla konuşma, konuşma, anladık. on sekiz. Yolculuğunuza ara vermeniz gerektiğini gösteren işaretler nelerdir? Gözlerin kapanmaya başlaması, şeridi korumakta güçlük, artan esnemeler, dördüncü şık bak burada yazmamış, yan tarafta dırdır eden hanım. on dokuz. Bir araç sürücüsünün sorumluluklarının bilincinde bir sürücü olduğunu gösteren nedir? Yorgunken araç kullanmaktan kaçınması, mantıklı. Trafikteki diğer katılımcıların hata yapabileceğini dikkate alması, mantıklı. Yanlış cevap karayolu trafiğinde diş geçirebiliyor. Öyle yok, İstanbul trafiği değil Almanya. yirmi. Yanınızdaki yolcu yolculuk sırasında sizinle tartışmak istiyorsunuz. Nasıl davranmalısınız? Konuşmamıza konsantre olurum, yanlış cevap. Sürüşüme konsantre olurum. Ya sen hanım yanında seninle tartışsın, sen sürüşe konsantre ol. Kulak verme ona. Bak bakayım eve dönünce ne oluyor? Hiç.